Herkese selam. Bilinenlerin ışığında, bilinenlerin ötesinde sadece Emel diyerek hayatın içinden videolarıma hoş geldiniz. Öyleyse holistik aile dizimi. Aile dizimi aidiyet, denge, düzen ilkelerine dayanır. Holistik aile dizimi yargısız bakabilmek, gönülde yer açabilmek ilkelerine dayanır. Kendinizi tüm insanlığın geri kalanının bir parçası olarak seyretme hali gönlünüzde herkese yer açacaktır. Sevginin ilk halkası anne, baba, sevginin diğer tüm halkaları tüm insanlıktır. Aile dizimi kişiyi ruhsal özgürlüğe ve olgunlaşmaya götüren bir yöntem iken, holistik aile dizimi bir insanın bilincinin tüm insanlığın bilinci olduğu anlayışına dayanarak ruhsal tamamlanmaya hizmet eden bir sistemdir. Holistik aile dizimi insanın ruhuna ve bilincine derin bir bakış sunar. Farkında olunmadan üstlenilen ve faydası olmayan davranışların sebepleri bilince getirilir. İşlevsiz olan inançlarınızın altında yatan sevgi ve bağlılık bilinçli olarak ortaya çıkartılır. Her bilinç bir bütündür. Bilinçaltı ve tüm bilinçler bilincin içine dahildir. Sorun olarak görünen her şeyin sebebi bu sevgi bağının ve bağlılıklarınızın bilinçli bir şekilde yaşanamamasıdır. Bilincin bütününü görmek ve ruhunuzun yolunu takip etmek neşelendirir. Sevgi bağının doğal akışında yaşanması en temel ihtiyacımızdır. Sevginin yönetimi için emeliniz olsun.